Herkese merhaba. Bu videonun konusu esnaf muafiyeti. Evde üretilip internet üzerinden satılan ürünler için bir vergi muafiyeti söz konusu. Son düzenleme çerçevesinde bu muafiyeti sizlerle paylaşacağız. Bu muafiyetin şartları nelerdir? Esnaf muafiyeti belgesi nasıl alınır? Esnaf muafiyeti hangi tutarlara kadar geçerlidir konularına değineceğiz. Haydi konumuza geçelim. Gelir Vergisi Kanunu'nun 9. maddesinde esnaf muaflığı konusu belirtilmiştir. Bu maddede 1, 6 ve 10. bentler önemlidir. Bu maddelere geçmeden önce yasal düzenleme ile ilgili özet bir bilgi vererek detayları aktaracağız. Öncelikle Gelir Vergisi Kanunu 9. madde 10 numaralı benti inceleyelim. Ayrı bir iş yeri açmaksızın ve sanayi tipi veya seri üretim yapabilen makine ve alet kullanmaksızın oturdukları evlerde imal ettikleri malları internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden satanlar. Bu bent kapsamında esnaf muaflığından faydalanabilmesi için esnaf vergi muafiyeti belgesi alınması. Türkiye'de kurulu bankalarda bir ticari hesap açılması ve tüm hasılatın münhasıran bu hesap aracılığıyla tahsil edilmesi şarttır. Bankalar bu bent kapsamında açılan ticari hesaplara aktarılan tutarlar üzerinden aktarım tarihi itibariyle %4, 1 ve üzeri işçi çalıştırıldığı durumda %2 oranında gelir vergisi tevkifatı yapmak ve 98 ve 119. maddelerdeki esaslar çerçevesinde beyan edip ödemekle yükümlüdür. İstihdama bağlı indirimli oranın uygulanması için ilgili ayda bir işçinin en az 10 gün süreyle çalıştırılması gerekir. Bu hasılat tutarı üzerinden ayrıca 94. madde kapsamında tevkifat yapılmaz. Bu bent kapsamında elde edilen hasılatın 2021 yılında 240.000 TL'yi aşması halinde mükellef izleyen takvim yılı başından itibaren gerçek usulde vergilendirilir ve tekrar bu muafiyetten faydalanamaz. Bentte yer alan hasılat koşulu dışındaki diğer şartların ihlal edildiğinin tespit edilmesi halinde muafiyetten faydalanamaz ve zamanında tahakkuk ettirilmeyen vergiler vergi ziya cezası kesilmek suretiyle gecikme faiziyle birlikte tahsil olunur. Gelir Vergisi Kanunu 9. madde 1 ve 6 numaralı bentleri inceleyelim. 1 numaralı bentte şunlar yazılıdır. İş yeri ve motorlu araç olmaksızın seyyar olarak yapılan perakende mal satışları muafiyet kapsamındadır.
Giyim eşyalarıyla zati ve süs eşyaları, değeri yüksek olan ev eşyaları ile pazar takibi suretiyle gıda, bakkaliye ve temizlik maddelerini ve sabit iş yerlerinin önünde sergi açmak suretiyle o iş yerlerinde satışı yapılan aynı neviden malları satanlar bu muafiyetten faydalanmaktadırlar. 6 numaralı bentte şunlar yazılıdır. Sanayi tipi veya seri üretim yapabilen makine ve aletler kullanmaksızın ve dışarıdan işçi çalıştırmaksızın evlerde kendi el emekleri ile imal ettikleri havlu, örtü, çarşaf, çorap, halı, kilim, dokuma mamulleri, kırpıntı deriden üretilen mamuller, örgü, dantel, her nevi nakış işleri ve turistik eşya, hasır, sepet, süpürge, paspas, fırça, yapma çiçek, pul, payet, boncuk işleme, tığ örgü işleri, ip ve urganları, tarhana, erişte, mantı gibi ürünleri bir iş yeri açmaksızın satanlar esnaf muafiyetinden yararlanabilirler. Ayrıca evlerde imal edilen bu ürünlerin internet ve benzeri elektronik ortamlarda satışı da yıllık brüt asgari ücretin tutarını geçmemek kaydıyla muafiyet kapsamındadır. Bu muafiyetlerden yararlanabilmesi için ticari, zirai veya mesleki kazancı dolayısıyla gerçek usulde gelir vergisine tabi olunmaması ve faaliyetin gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerine bağlılık arz edecek şekilde yapılmaması gerekmektedir. Gelir Vergisi Kanunu'nun 94. maddesine göre tevkifat yükümlülüğü bulunanlar tarafından esnaf muaflığından faydalananlardan satın alınan mal bedelleri üzerinden evlerde imal edilen mallar için %2 ve perakende satılan diğer mallar için %5 oranında tevkifat yapılmaktadır. 9. maddenin 6 ve 10 numaralı bentlerinde düzenlenen muafiyetlerden aynı takvim yılında aynı anda faydalanılması mümkün değildir. Gelelim 10 numaralı bent kapsamında esnaf muaflığının şartlarına. Ayrı bir iş yeri açmaksızın ve sanayi tipi veya seri üretim yapabilen makine ve alet kullanmaksızın oturdukları evlerde imal ettikleri malları internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden satanlar, ikametgahlarının bulunduğu yerdeki tarha yetkili vergi dairesine başvurarak esnaf vergi muafiyet belgesi alınması. Türkiye'de kurulu bankalarda internetten yapılan satış gelirlerinin tahsilini ve bu gelirler üzerinden tevkifat yapılmasını teminen bir ticari hesap açılması ve tüm hasılatın mühasıran bu hesap aracılığıyla tahsil edilmesi gerekmektedir.
Bir takvim yılında elde edilen hasılatın 2021 yılı için 240.000 TL'yi, 2022 yılı için 326.880 TL'yi aşması halinde içinde bulunan takvim yılında esnaf muaflığından faydalanabilecek. İzleyen takvim yılının başından itibaren ise esnaf muaflığından faydalanamayacaktır. Muaflığa ilişkin şartları kaybedenler izleyen takvim yılı başından itibaren gerçek usulde vergilendirilecek ve tekrar aynı muafiyetten faydalanacaklardır. Mezkur bentte belirtilen hasılat tutarı her yıl yeniden değerleme suretiyle belirlenecektir. Birden fazla ürün imal edilerek internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden satılması durumunda elde edilen hasılatın ilgili yıl içinde geçerli olan tutarı aşmaması şartı her bir ürün cinsi için ayrı ayrı değil, tüm ürünlerden elde edilen toplam hasılat için geçerlidir. Ticari, zirai veya mesleki kazancı dolayısıyla gerçek usulde gelir vergisine tabi olanlar ile faaliyetini gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerine bağlılık arz edecek şekilde yapanlar bu muafiyetten yararlanamazlar. Bu muafiyetten faydalanılabilmesi için evlerde imal edilen ürünlerin münhasıran internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden satılması şart olup, satışların bir kısmının internet, bir kısmının benzeri elektronik ortamlar üzerinden, bir kısmının ise diğer şekillerde yapılması halinde mezkur bent kapsamında muafiyetten faydalanılması mümkün değildir. Şartların varlığı halinde mezkur maddenin 1 ve 6 numaralı bentleri kapsamında esnaf muaflığından faydalanılması mümkündür. Mezkur maddenin 6 ve 10. numaralı bentlerinde düzenlenen muafiyetlerden aynı takvim yılında aynı anda faydalanılması mümkün değildir. Mezkur maddenin 6 numaralı bendi kapsamında muafiyetten faydalananlardan internet ve benzeri elektronik ortamlar üzerinden yıl içerisinde yapılan satışların ilgili yılda geçerli olan asgari ücretin yıllık brüt tutarını 2021 yılı için 42.930 TL, 1 Ocak 2022 30 Haziran dönemi için 30.024, 1 Temmuz 31 Aralık 2022 dönemi için 38.826 TL olmak kaydıyla, görüşümüze göre, net olmamak kaydıyla görüşümüze göre toplamda 68.850 TL'ye geçmesi nedeniyle esnaf muafiyetini kaybedecek ve izleyen takvim yılı başı itibariyle gelir vergisi mükellefiyeti tesis edilecek olanlar izleyen yıl Ocak ayının sonuna kadar mezkur maddenin birinci fıkrasının 10 numaralı bendinde belirtilen şartları sağlamaları halinde izleyen yılda bu bent kapsamında esnaf muaflığından faydalanabileceklerdir. Bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım.
Örneğin Bayan X sanayi tipi veya seri üretim yapabilen makine ve alet kullanmaksızın evinde ürettiği ekmek, bazlama, kurabiye ve pasta ile reçel, salça ve turşu gibi ürünleri internet üzerinden satışa aracılık eden bir platform aracılığıyla satmaktadır. Bayan X bu ürünlerin satışı dolayısıyla 2021 yılında 193 sayılı kanunun 9. maddesinin 1. fıkrasının 6 numaralı bendi kapsamında esnaf muaflığından faydalanmaktadır. Bayan X'in internet üzerinden yapmış olduğu satış tutarı olan 50.000 TL, 2021 yılı için belirlenen yıllık asgari ücretin brüt tutarı olan, yıllık brüt tutarı olan 42.930 TL'yi aştığından Bayan X izleyen takvim yılı başından itibaren 6 numaralı bent kapsamında muafiyetten faydalanamayacak. Ancak Bayan X 2022 yılı Ocak ayının sonuna kadar maddenin 1. fıkrasının 10 numaralı bendinde belirtilen şartları sağlaması kaydıyla 2022 yılında internet ve benzeri alanlar üzerinden yapacağı satışlar için 10 numaralı bent kapsamında esnaf muaflığından faydalanabilecektir. Peki önemli bir soru aklımıza geliyor. 9. madde 6 numaralı bent ile 9. madde 10 numaralı bent arasındaki fark nedir o zaman? Ürünün cinsi ve nerede üretildiği arasında fark yoktur. Ürünler yine evde üretilip internette satılmalıdır. 9'a 6 ve 9'a 10 arasındaki fark tartışılan bir konudur. Ve bu konuda maliye görevlileri dahi net bir cevap verememektedir. Fakat düşüncemize göre 9'a 10 ve bendinin geçerli olması ile 9'a 6 bendinin geçerliliğini yitirmesi gerekmektedir. Geçelim bankalar tarafından uygulanacak işlemlerin detaylarına. Bankalar tarafından Gelir Vergisi Kanunu'nun 9. maddesinin 1. fıkrasına eklenen 10 numaralı bent hükmü kapsamında esnaf vergi muafiyeti belgesi ibraz edenlere münhasıran internet ve benzeri elektronik ortamlarda yapılacak mal satışlarına ilişkin elde edilen hasılatın yatırılacağı ticari bir hesap açılacaktır. Birden fazla bankada veya aynı bankanın değişik şubelerinde birden fazla ticari hesap açılması mümkündür. Bankalar bu ticari hesaplara aktarılan tutarlar üzerinden aktarım tarihi itibariyle %4 oranında gelir vergisi tevkifatı yapacaklar ve bir aya ilişkin aktarılan tutarlar üzerinden tevkif edilen vergileri 98 ve 119. maddelerdeki esaslar çerçevesinde muhtasar beyannameyle beyan edip ödeyeceklerdir. Bir veya üzeri işçi çalıştırıldığı durumlarda tevkifat oranı %2 olarak uygulanacaktır. İndirimli oranın uygulanması için ilgili ayda bir işçinin en az 10 gün süreyle çalıştırılması gerekmektedir. İndirimli tevkifat oranından faydalanmak isteyenler faaliyetlerinde işçi çalıştırdığını Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan alınan tevsik edici belgelerle birlikte ticari hesap açtıkları bankalara bildireceklerdir. Çalıştırılan işçinin işten çıkartılması veya ayrılması durumları da ayrıca ilgili bankalara bildirilecektir.
Çalışanın işten ayrıldığı yönünde bir bildirimde bulunmadığı sürece bildirim tarihini izleyen dönemlerde de indirimli tevkifat uygulamasına devam edilecektir. İşçi çalıştırıldığını veya çalıştırılan işçinin işten ayrıldığının bankaya bildirilmesi sorumluluğu muafiyetten yararlanan kişilere aittir. Bankalar sorumlu tarafından bildirilen bilgi çerçevesinde tevkifat yapar. İlgili ayda 10 günden fazla işçi çalıştırılmadığı halde çalıştırıldığının bildirilmesi veya çalıştırılan işçinin işten ayrıldığının bildirilmemesi nedeniyle eksik yapılan tevkifatın sorumluluğu vergiden muaf esnafta olup eksik hesaplanan vergiler muafiyetten yararlananlar adına cezalı olarak tarh edilecek ve bunlardan gecikme faiziyle birlikte tahsil edilecektir. Satışa konu malların tutarı ödenip tevkifat yapıldıktan sonra herhangi bir nedenle iade edilmesi halinde söz konusu mal bedelleri üzerinden yapılan vergi tevkifat tutarı muafiyetten yararlanan kişinin yazılı başvurusu üzerine tevkifatın yatırıldığı ve ödendiği vergi dairesi tarafından yersiz ödenen vergiler kapsamında ret ve iade edilebilecektir. Gelelim muafiyetten faydalananların yükümlülüklerine ve belgelendirmenin nasıl yapılacağına. Gelir Vergisi Kanunu'nun 9. maddesinin 1. fıkrasının 10 numaralı bendi kapsamında esnaf muaflığından faydalananların mükellefiyet tesisi, belge düzenleme, defter tutma, beyanname verme gibi yükümlülükleri olmayacaktır. Bu muafiyetten yararlananların kendilerine düzenlenen gider pusulalarını ve bu faaliyetleriyle ilgili olarak satın aldıkları mal ve giderlerine ilişkin belgelerini 4 Ocak 1961 tarihli ve 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nda öngörülen süre boyunca, yani 5 yıl boyunca saklamaları zorunludur. Muaflık belgesini alarak esnaf muaflığından faydalananların 3 yılda bir tarha yetkili vergi dairelerine başvurarak durumlarını güncellemeleri gerekmektedir. Muafiyet şartlarını sağlamadığı tespit edilenler, geçerli esnaf vergi muafiyet belgesi olmadığının, Türkiye'de kurulu bankalarda ticari hesap açılmadığının, elde edilen hasılatın tamamının açılan banka hesabına yatırılmadığının veya eksik yatırıldığının, malların sanayi tipi veya seri üretim yapabilen makine ve aletler kullanılarak imal edildiğinin, evde imal edilen mallar dışında dışarıdan satın alınan malların satışının yapıldığının, evden değil iş yerinden faaliyette bulunduğunun, faaliyetin gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerine bağlılık arz edecek şekilde yapıldığının tespit edilmesi halinde, ilgili takvim yılının başından itibaren esnaf muaflığından faydalanamayacak ve alınmayan vergiler, vergi ziya cezası kesilmek suretiyle gecikme faiziyle birlikte tahsil olunacaktır. Esnaf muaflığından faydalanmaktayken mezkur bentte öngörülen şartları ihlal ettiği tespit edilenler muafiyet hükmünden faydalanamayacağından bunlara verilen esnaf vergi muafiyet belgesi vergi dairesince ilgili takvim yılının başına itibaren veya belge daha sonraki bir tarihte verilmişse bu tarihten geçerli olmak üzere iptal edilir.
Belirlenen hasılat limitinin aşılması durumunda ise esnaf vergisi muafiyet belgesi izleyen takvim yılı başından itibaren iptal edilir. Böylece içeriğimizin sonuna geliyoruz. Biraz uzun bir video oldu fakat esnaf muafiyeti konusunun birçok noktasına değindiğimizi düşünüyorum. Bu içerik faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok çok önemli çünkü bir emek veriliyor. Bunun karşılığında kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. İyi günler dilerim.